Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz çiftine dair en son haberleri, en yeni fotoğrafları anında kanalımızdan yayınlıyoruz. Bu yeniliklerden ilk sizin haberiniz olmasını istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup zil butonunu açık tutun. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair her şeyi kanalımızdan yayınlamaya devam edeceğiz. Yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız lütfen videomuzun altına beğen tuşuna basmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızla bizlere çok destek oluyorsunuz. Bu yüzden hepinize teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Arkadaşlar, sizlere iyi seyirler diliyorum. Çünkü videom devam ediyor. Ama şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, takipte kalın.